Risk değerlendirme ile ilgili iki videomu yayınlamıştım özet olarak. Ama şimdi artık detayına girme zamanı geldi. Bu üçüncü bölümümüzde risk değerlendirme yönetmeliği diyorum ama öncelikle altı bin üç yüz otuz bir sayılı kanunda acaba risk değerlendirme ile ilgili hangi ibareler geçmekte? Önce onları vermek istiyorum. Daha sonra da risk değerlendirme yönetmeliğine bakacağız. Şimdi gelelim, kanunumuz diyor ki işte bu kanun amacı iş sağlığı ve güvenliği ile ilgili e, mevcut durumu iyileştirmek ve çalışanların görev, yetki ve sorumluluklarını bakın düzenlemektir deniyor. Şimdi kanunumuzun dördüncü maddesine baktığımızda özellikle mesleki riskleri önleme yükümlülüğü var işverenin. Aynı zamanda da bakın bizi direkt ilgilendiriyor. Ee, şimdi şöyle düşünelim. E, altı bin üç yüz otuz bir sayılı kanunumuzun, dikkat edin, dördüncü maddesinin birinci fıkrasının, bakın birinci fıkrasının C bendi, C bendi bize neyi söylüyor? Risk değerlendirmesi yapar veya yaptırır. İşte kanunları böyle okumamız gerekiyor. Dolayısıyla bu bizim için önemli. Aynı zamanda beşinci maddesi ise bize şunu söylüyor. İşveren risklerden korunma ilkelerinde şunları yapacak ki bunlar e, blok olarak sınav sorularında kopyala yapıştır şeklinde şıklarda yer alıyor. O yüzden burada her harfini söylememizde fayda var. Bakın, öncelikle risklerden kaçınacak. Daha sonra kaçınılması mümkün olmayan riskleri analiz edecek, risklerle kaynağında mücadele edecek. Hatta gerek iş, işlerin kişilere uygun hale getirilmesi için iş yeri tasarımına bakacak, iş ekipmanına bakacak, çalışma şekli ve üretim metotlarına bakacak, özen gösterecek. Gerekse de tek düze çalışma ve üretim temposunu aksatan bir takım unsurlar varsa önleyecek, önlenemiyorsa da en aza indirmeye çalışacak. Teknik gelişmelere de uyum sağlama yükümlülüğü var. Bu konuda Yargıtay kararı var. Teknolojisi eski bir makineden iş kazası yaşanmasından işvereni sorumlu tutuyor arkadaşlar. Yani e, diyor ki altı bin üç yüz otuz bir sayılı kanunun beşinci maddesinin birinci fıkrasının e, D bendi uyarınca suçludur. Yani teknik gelişmelere uyum sağlamamıştır. Daha sonra bizim kanunumuzda ikame direkt geçmedi tanım olarak ama burada direkt ikameyi söylüyor. Yani işveren tehlikeli olanı tehlikesiz ya da daha az tehlikeli olanla değiştirme yükümlülüğüne sahip. Bunun diğer bir adı ikamedir.
Heh, İkame neye yapılabiliyordu? Maddeye yapılabiliyordu, makineye yapılabiliyordu. Bir de işleme ya da prosese yapılabiliyordu. Aynı zamanda teknolojiye bakacak, iş organizasyonuna bakacak, çalışma şartlarına, sosyal ilişkilere ve çalışma ortamı ile ilgili faktörlerin etkilerini de kapsayan tutarlı ve genel bir önleme politikası da geliştirme yükümlülüğüne sahip. Şimdi unutmayalım, toplu koruma tedbirlerine işveren kişisel koruma tedbirlerine göre öncelik verecek. Ama şimdi bizim e, koruma politikalarıyla bu ters düşmesin. Koruma politikalarında neydi en önemli koruma? Kaynaktaydı. Daha sonra ortamda, daha sonra e, kişideydi. Ha, burada unutmayalım, toplu korumanın sadece önceliği kişisel koruyuculara göre önceliği vardır. Ama en önemli korunma, unutmayalım, kaynakta korunmadır. Tamam. Ve çalışanlara uygun talimat vermesi gerekiyor. onuncu maddesi ise kanunumuzun, altı bin üç yüz otuz bir sayılı kanunumuzun risk değerlendirmede kontrol, ölçüm ve araştırma nasıl yapacak? Şimdi bunları özetliyor. İşveren şunlara dikkat edecek diyor. Belirlenen risklerden etkilenecek çalışanların durumuna bakacak. Kullanılan iş ekipmanı, kimyasal madde ve müstahzarların seçimine bakacak. Yani kimyasal madde ve türevleri olarak söyleyebiliriz. Sonra iş yeri tertip ve düzenine bakacak. Bakın bu da önemli. Çünkü birçok iş, iş kazası kayma ve tökezleme şeklinde S G K kayıtlarında geçmekte. Bu da iş yerlerinin pek düzenli olmadığını bize gösteriyor. Sonra özel politika gerektiren grup dediğimiz genç, yaşlı, engelli gibi ve emziren kadın çalışanları ile işte bunların durumuna bakacak. Aynı zamanda da buradan da bir soru geliyor. Nasıl geliyor? İşte şu, şu cümleyi veriyorlar arkadaşlar. Yapılacak risk değerlendirme sonucu alınacak iş sağlığı ve güvenliği tedbirleriyle kullanılması gereken koruyucu donanım ve ekipmanı kim belirler diye. Heh, cevap işveren. Bakın kanunumuzda işveren diyor. Hani biz daha önceki videolarımızda iş yeri hekimi ve iş güvenliği uzmanı belirler diyordu ama orada şunu söylüyordu. Kişisel koruyucu donanım veya ekipmanı e, belirler ve işverene önerilerde bulunur diyordu bu konuda. Yani kendisi belirlemiyor. İşverene öneride bulunuyor. Ha, asıl belirleyen kanunumuz diyor ki işveren. Bakın bunu unutmayın. Burada tuzağa düşmeyin. Şimdi aynı zamanda iş yerinde uygulanacak iş sağlığı ve güvenliğin tedbirleri olabilir, çalışma şekilleri, üretim yöntemleri olabilir. Çalışanların eğer e, sağlığını korunma düzeyini yükseltmesi gerekir ve idari yapılanmayı da her kademede uygulanabilir hale getirmesi gerekiyor. Yine işveren arkadaşlar bir takım riskleri belirleyecek. Muhakkak kontrol, bakın ölçüm ve inceleme ve de araştırma yapılmasını sağlayacak. Yani ortamda gürültü yüksekse aman canım ortamda gürültü yüksek değil e, demeyecek, ölçtürecek. E, gürültü dozimetreleriyle ölçtürecek değil mi? En düşük eylem değeri seksen desibelse kulak koruyucularını taktırmak zorunda değil ama bulundurmak zorunda. En yüksek eylem değeri seksen beş desibelde hazır bulundurduğu kulak koruyucularını taktırmak zorunda. seksen yedi desibel ise kişinin kulaklığı varken kişinin kulağına gelen gürültü seksen yedi desibeli geçemiyordu. Buna da maruziyet sınır değer diyor idik. Şimdi geldik yönetmeliğimize. Bakın kanunumuzda sadece bu kadar geçiyordu. Hemen yönetmeliğimize bakacak olursak bu yönetmeliğimizin amacı da yine risk değerlendirmenin usul ve esaslarını belirlemektir diyor. Şimdi gelelim, bazı tanımlarımız var. Bunun kabul edilebilir risk seviyesini bilmemizde fayda var. Ben kısaltmalar içine almadım bunu ama bakın e, yasal yükümlülüklere ve işyerini önleme politikasına uygun kayıp veya yaralanma oluşturmayacak risk seviyesi kabul edilebilir risk seviyesidir. Önlemeyi nasıl kısaltmıştık hatırladınız mı? Alınan tedbirlerin tümüyle bitiyor demiştik. Evet, kanunumuzda da yönetmeliğimizde de bu tanım var. Ramak olayı da e, bakın zarar uğratma potansiyeli olduğu halde zarar uğratmayan olaydı ama bu yönüyle de ön tarafıyla da sorgulanıyor. Nasıl? Neleri? Heh, bir, çalışanı, iki, iş yerini ya da üç, iş ekipmanı. Bakın, bunlardan biri ya da birilerini zarar uğratma potansiyeli olduğu halde zarar uğratmayan olay olarak ramakkalayı tanımlıyoruz. Şimdi geldik yönetmeliğimizin altıncı maddesi diyor ki risk değerlendirme ekibi kimlerden oluşur? İşte bakın risk değerlendirme ekibi bakın işveren veya vekilinden oluşur. Dikkat edin. Dolayısıyla ama kim oluşturur bu ekibi? İşverenin oluşturduğu bir ekip tarafından gerçekleştirilir diyor. Unutmayın. Yani risk değerlendirme ekibini kim kurar? İşveren kurar. Ha, kimler bulunur? İşveren veya işveren vekili. Sonra iş yerinde sağlık ve güvenlik hizmetini yürüten iş güvenliği uzmanları ve iş yeri hekimleri. Bakın bunlar çoğul olduğuna dikkat edin. Yani İ S G kurullarında bunlar tekildi bir tanesi ama risk değerlendirme ekibinde kaç tane iş güvenliği uzmanı varsa onların hepsini de koyabilirsiniz oraya. Sonra iş yerinde çalışan temsilcileri, bunları daha sonra altı bin üç yüz otuz bir sayılı kanunda kaç tane çalışan temsilcisi seçiliyor? Kaç çalışan varsa onları bahsedeceğim. İş yerinde destek elemanları. Bunlar da acil durum planlarında. Bakın destek elemanı risk değerlendirme ekibinde olması gerekiyor. Acil durum planları uyarınca deniliyor ki o yerin çalışanı olacak. Aynı zamanda da acil durumda işte koruma, kurtarma, yangın ve ilk yardım ekiplerinde görev alacak kişilerdir. Bunlar çok çok önemli kişilerdir. Çünkü bu ekiplerde eğitim alarak e, acil durumlarda görev yapan kişilerdir. Aynı zamanda D bendi de çok önemli. Bakın iş yerinde bütün birimleri temsil edecek şekilde belirlenen ve iş yerinde yürütülen çalışmalar, muhtemel, mevcut veya muhtemel tehlike kaynakları ile riskler konusunda bilgi sahibi olan çalışanları da risk değerlendirme ekibine alabilirsiniz deniliyor. Tamam. Yani bunlar mesela bir iş yerinde otuz yıldır çalışıyordur. Muazzam bir tecrübedir. Kim bilir neler yaşamıştır orada. Yani siz orayı bilmeyebilirsiniz. Yıllarınızı harcasanız bile ama o nelere şahit olmuştur. Ne tür risklere, ne tür ramakalılara, işte çok büyük bir tecrübedir. Ha, bu yönüyle buradan nasıl soru geliyor? Genelde kim risk değerlendirme ekibinde bulunmaz diye cevap e, genelde diğer sağlık personeli oluyor. Farkındaysanız burada hangi şık olursa olsun beş bentten hiçbirinde diğer sağlık personeli direkt yazılıyor. Tamam. Şimdi geldik risk değerlendirme aşamaları nedir? Şimdi bakın <clears throat> esasında cümle olarak veriliyor. Ben özette beş aşamadan oluştuğunu söyledim. Ama nasıl? Hemen söyleyelim. Tüm iş yerleri için tasarım veya kuruluş aşamasından başlamak üzere. Şimdi bu baş tarafı bile sınavlarda soruluyor. Şurası boşluk veriliyor. Hangi aşamadan? Diyor ki şıklarda işte giriş kapısından başlamak üzere. Yok öyle bir şey. Bizim yönetmenimiz diyor ki tasarım veya kuruluş aşamasından başlamak üzere. Bu sorgulanıyor. Ha, hemen söyleyelim. Bir, tehlikeleri tanımlama. İki, riskleri belirleme ve analiz etme. Üç, risk kontrol tedbirlerinin kararlaştırılması. Dört, dokümantasyon. Beş, yapılan çalışmaların güncellenmesi ve gerektiğinde de yenilenme aşamalarından oluşuyor. Tamam. Ben bunları sayısallaştırdım. Oysa bu yönetmenimize aynen böyle bir cümle. Tamam. Yani bir kalıp. Şimdi gelelim tehlikeler tanımlanırken sınavlarda yine soruluyor. E, tehlikeler tanımlanırken nelere dikkat etmemiz lazım? Biz ne dedik? Tehlikeyi belirlemeden riskleri belirleyemezsiniz dedik, değil mi? İşte bakın asgari diyor bakın. Asgari aşağıdaki bilgiler toplanır. Şimdi bu yönetmelikte azami deseydi bu zamana kadar yapılan bütün risk analizleri eksik olacaktı. Ama asgari dediği için minimum. Minimum bunları toplasan yeterli diyor. Neymiş o? İş yeri bina ve eklentileri hakkındaki bilgiler, iş yerinde yürütülen faaliyetler nelerdir, iş ve işlemler nelerdir, üretim süreç ve teknikleri nelerdir? Çok Tehlikeli süreçlerden geçiriliyor olabilir ürünler. İş ekipmanları nelerdir? Kullanılan maddeler nelerdir? Artık ve atıklara ne tür işlemler yapılıyor? Organizasyon ve hiyerarşik yapı nedir? Görev, yetki ve sorumluluklar nedir? Bakın bu da çok önemli. Burada aksaklıklar varsa e, muhakkak bir kaza geliyorum da. Yani bir takım hiyerarşik yapılanma söz konusuysa. Çalışanların tecrübe ve düşüncelerine de bakmak gerekiyor. İşe başlamadan önce alınacak e, izin prosedürlerine, izin belgelerine bakmak gerekiyor tehlike tanımlanırken. Mesela büyük endüstriyel tesis mi veya maden mi gibi. Sonra çalışanların eğitimlerine bakın, yaşına, cinsiyetine ve benzer özellikleriyle sağlık gözetim kayıtlarına da bakılması gerekiyor. Aynı zamanda özel politika gerektiren gruba da bakılması gerekiyor var mı diye. Sonra işe teftiş sonuçlarına da bakılır. Meslek hastalığı kayıtlarına da bakılır, iş kazası kayıtlarına da bakılır. Hatta iş yerinde meydana gelen yaralanma ya da ölüme sebep olmadığı halde gerek iş yerini gerekse de iş ekipmanını zarar uğratma potansiyel kayıtlarına bakılır. Hatta hatta Ramakkala kayıtlarına bile bakılıyor tehlikeler tanımlanırken. Sonra malzeme güvenlik bilgi formlarına da bakılır. Şimdi unutmayın, <coughs> özür dilerim, bu bilgi formları e, üretici firmalar tarafından hazırlanır. Yani sınavda soruluyor işte e, kim hazırlar, iş yeri kim hazırlar? Yok öyle bir şey. O kimyasal maddeyi hangi firma üretmişse onun tarafından hazırlanıyor. Tamam. Yine ortam ve kişisel maruziyet düzeyi ölçüm sonuçlarına bakılır. Varsa daha önceden yapılan risk değerlendirme çalışmaları varsa ona bakılır. Acil durum planlarına bakılır. Yine sağlık güvenlik planı, unutmayın sağlık güvenlik planı e, İnşaatlarda hazırlanır. Sağlık güvenlik dökümanı ise madenlerde hazırlanması gereken evraklardandır. Bunu ikisi çok yakın. Bunları unutmayalım. Bu tür dokümanlara bakarak tehlikeleri tanımlayabilirsiniz. Yine tehlikeler tanımlanırken, bilgiler toplanırken bu da çok önemli. Aynı üretim yöntem ve teknikleriyle üretim yapan benzer iş yerlerinde acaba hangi iş kazaları yaşandı? Neler, hangi meslek hastalıkları ortaya çıktı? Bunlar da çok önemli tecrübelerdir. Bunlardan da yararlanın diyor. Şimdi bilgileri topladık mı topladık. İşte bu bilgiler ışığında siz diyor, bakın gerek fiziksel, gerek kimyasal, gerek biyolojik, gerek psikososyal, gerek ergonomik ve benzeri tehlike kaynaklarına da bak. Bunların etkileşimlerinin sonucu ortaya çıkabilecek tehlikeleri de belirle ve kayda da al diyor. Aynı zamanda <clears throat> bu türlü bilgiler toplanırken Gerek fiziksel, kimyasal, biyolojik, psikososyal, ergonomik ve gerekse de diğer tehlike kaynaklarına bak diyor. Daha önceden ölçüm, kontrol ölçüm, inceleme ve araştırma yapılmamış ise o zaman risk değerlendirme çalışmalarında kullanılmak üzere bütün kontrol, ölçüm, inceleme ve araştırmaları da yapman gerekiyor diyor. Mesela gürültü ölçülmemişse gürültüyü ölçtüreceksin, yapabileceğin bir şey yok. Daha sonra gelelim riskleri belirleyip analiz ederken nelere dikkat edeceğiz? Farkındaysanız bu zamana kadar risk değerlendirme yönetmeliğimiz bize şu risk analizini kullan demedi. Hemen söyleyelim. Diyor ki her biri ayrı ayrı dikkate alınacak ve bu tehlikelerin, bakın her bir tehlike ayrı ayrı dikkate alınacak. Bu tehlikelerin e, kim oluşturabileceği risklerin hangi sıklıkla oluşabileceği ve kimlerin, nelerin ve ne şekilde ve hangi şiddetle zarar görebileceğini de belirle diyor. Aynı zamanda da bu ölçümleri yaparken mevcut kontrol tedbirlerinin etkisini de göz önüne. Yani kulaklık takılıyorsa o iş yerinde yüz desibel çıkmışsa, kişinin kulağına gelen gürültüde seksen yedi desibelin altındaysa, marjı sınır değerinin altındaysa endişelenmene gerek yok. Ay yüz desibel ölçtük, hap yuttuk demene gerek yok. Evet, analiz edilen riskler kontrol tedbirlerine karar verilmek üzere büyüklüğüne ve önemine göre en yüksek risk seviyesine sahip olandan başlanarak, yani sayısallaştır demek istiyor. Sırala ve yazılı hale de getir diyor. Şimdi gelelim <clears throat> risk kontrol adımları. Bakın risk değerlendirme aşamaları beşti ama risk kontrol adımları dörttür. Hemen burada sayısal olarak ben rakamı yazayım. Planlama. Planlamada pek sorulmuyor. Yani adımları soruluyor, dört adım, ama planlamada e, detay yok. Nasıl? İşte analiz edilerek etkilerin büyüklüğüne ve önemine göre sıralı hale getiren risklerin kontrol amacıyla bir planlama yapılır. Tamam, buradan pek bir soru çıkmıyor. Ama ikincisinden çıkıyor. Risk kontrol tedbirlerinin kararlaştırılmasında nelere dikkat edeceksin? İşte diyor ki riskin tamamen bertaraf edilmesi. Bu mümkün değilse, riskin kabul edilebilir seviyeye çekilmesi için şu adımlar uygulanır. Bu adımlar sınavlarda soruluyor. Bakın, tehlike veya tehlike kaynaklarının ortadan kaldırılması. Ben özetimde buna ne dedim? Yok etmek dedim. Yok et. Tamam. İkincisi ne diyor? Tehlikenin, tehlikelinin tehlikeli olmayan ya da daha az tehlikeli. Yani ikame. Ha, üçüncüsü de diyor ki risklerle kaynağında mücadele. İşte bu sınavlarda soruluyor. Yani e, Risk kontrol adımları arasında yer alan risk kontrol tedbirlerinin kararlaştırılmasına hangi aşama yoktur diye genelde cevap şıkkı olarak döküman koyuyorlar. Döküman burada geçiyor mu? Hayır, yok et diyor. İkame ediyor. Risklerle kaynağında mücadele et diyor. Ha, geldik üçüncüsüne. Üçüncü adım ise risk kontrol adımlarında kararlaştırılan tedbirlerin iş ve işlem basamakları, işlemi yapacak kişi ya da işyeri bölümü, sorumlu kişi ya da işyeri bölümü, başlama ve bitiş tarihiyle benzer bilgileri içeren planlar hazırlanır. Bakın bu cümleyi komple soru olarak yapıştırmışlar. Şu soruluyor. Bu planlar nokta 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 kimince uygulamaya konulur? Bakın cevap çok açık. İşverence. Ama şıklarda var. İş güvenliği uzmanınca var. Hatta şu bile denmiş. İnanılacak gibi değil. Şimdi risk değerlendirme yönetmeliğinde bu sorunun cevapları arasında işte işveren tarafından uygun görülmesi halinde iş güvenliği uzmanınca uygulamaya konulur diye. Hayır. Bakın bizim yönetmeliğimiz öyle geçmiyor. İşverence uygulamaya konulur diyor. Bu kadar detaylı ve aldatıcı sorular da soruluyor. Onu söylemiş olalım. Dördüncüsü de risk kontrol adımlarından uygulamaların izlenmesidir. Ne diyoruz? Bakın hazırlanan planların uygulama adımları düzenli olarak izlenir, denetlenir, aksayan yönler tespit edilerek gerekli düzeltici ve önleyici işlemler tamamlanır. Evet, dördüncüsü için düzeltici ve önleyici işlemleri biz e, uygulama aşamalarında e, döf diyoruz. Yani düzeltici ve önleyici faaliyetler. Bakın sürekli iş güvenliği uzmanlarının iş yerlerinde yaptığı olay bu. Düzeltici ve önleyici faaliyetler içinde bulunuyorlar. Ona da dört diyoruz. Şimdi gelelim e, risk kontrol adımları dört bitti. Daha sonra diyor ki risk kontrol adımlarını uygularken e, toplu koruma önlemlerine öncelik ver diyor. Kişisel koruma önlemlerine göre diyor. Bunu da söylemiştik. Kanunumuz söyledi hatta. Uygulanacak önlemlerin de yeni risklere neden olmaması sağlanır. Yani sen bir önlem olarak oraya bir engel koydun ama o engele çarpıp da zarar görebiliyorsa bu da doğru değil. Sonra belirlenen riskin kontrol tedbirlerinin hayata geçirilmesinden sonra bakın yeniden risk seviyesi tespiti, tespiti yapılır. Eğer yeni seviye kabul edilebilir seviyenin üzerindeyse bu maddedeki adımlar tekrarlanır diyor. Hani ben demiştim ya e, kişisel koruyucu donanım verdik en son ama kabul edilebilir seviyeye çekmemişsek ne yapacağız? Tekrar başa döneceğiz. Kaynakta, ortamda ve kişide önlemleri alacağız diyoruz. Tamam. Burada da öyle diyor. Eğer kabul edilebilir risk seviyesinin üzerindeyse o zaman tekrar başa dönüp önlem alacaksın. Şimdi gelelim dokümantasyon. Dokümantasyonda neler bulunur? Yine asgari olduğunu unutmayın. Asgari şunlar bulunuyor arkadaşlar. İş yerinin ünvanı, adres ve işverenin adı bulunuyor. Bunlar da sınavlarda soruluyor. Yani risk değerlendirme dokümanlarında neler bulunmaz diye.
E, dolayısıyla biz bulunanları söyleyelim. Gerçekleştiren kişilerin isim ve ünvanları ile bunlardan iş güvenliği uzmanı ya da iş yeri hekimi varsa bakanlıkça bilgi belgeleri, e, aynı zamanda gerçekleştirildiği tarih ve geçerlilik tarihi, bakın hangi tarihte ve geçerlilik tarihine, risk değerlendirme farklı bölümler için yapılmışsa ayrı ayrı her birinin adı yazılması gerekiyor. Belirlenen tehlike kaynakları ne, tehlikeler ne, tespit edilen riskler ne, biz ne dedik? Tehlike belirlenmeden onun riskini belirleyemezsiniz dedik. Sonra hangi yöntem ya da yöntemler kullanılıyor? Bakın buraya kadar şu yöntemi kullanın demedi. Toplam on üç taneden bahsettik. Burada da demiyor. Tespit edilen riskleri önem ve öncelik sırasına göre içeren analiz sonuçları bulunur. Hatta DÖF dedik, dikkat edin, DÖF dedik, düzeltici ve önleyici iş faaliyetler diye. Burada da onu söylüyor. Düzeltici ve önleyici kontrol tedbirleri, gerçekleştirme tarihleri ve sonrasında tespit edilen yeni risk seviyesi. Unutmayalım. Bunlar bulunuyor ama risk değerlendirme dokümanının sayfaları numaralı olacak. Dikkat edin. Ve gerçekleştiren kişiler tarafından da her sayfası muhakkak paraflanacak. Son sayfası da imzalanacak ve iş yerinde saklanacak. Tamam. Yani bir yere bildirim zorunluluğunuz yok. İş yerinde bulundurmanız gerekiyor. Risk değerlendirme dokümanı da elektronik ve benzeri ortamlarda da hazırlanıp arşivlenebilir seçeneği de var. Geldik yenilenme süreçleri ne? Bir kere arkadaşlar yapılan risk değerlendirme sonucunda çok tehlikeli sınıf başta olmak üzere iki yılda bir, tehlikeli sınıfta dört yılda bir, az tehlikeli sınıfta da en geç altı yılda bir yenileniyor. Ama şimdi bunlar her şey süt limansı. Ama e, herhangi bir durumda iş yerinin tamamını ya da bir bölümünü etkili olması da göz önüne alınarak risk değerlendirmeleri tamamen de ya da kısmen de yenilenebilir. Nasıl? İşte iş yeri taşınmışsa, binalarda değişiklik yapılmışsa tamamen ya da kısmen derhal yenilenir. İş yerinde uygulanan teknoloji, kullanılan madde, ekipmanlarda değişiklik meydana gelmişse yenilenir. Üretim yönteminde değişiklik olmuşsa yenilenir. İş kazası, meslek hastalığı ya da ramak kala bile bakın olmuşsa yenilenir. Çalışma ortamına ait sınır değerlere ilişkin mevzuat değişikliği varsa, mesela el kol titreşiminde e, sınır değer neydi? beş metre bölü saniye kareydi değil mi? E, yönetmeliğimiz diyelim ki değişti. Bunu e, dört metre bölü saniye kareye getirdi. O zaman sizin de değiştirmeniz gerekiyor. Ve çalışma ortamının ölçümü, sağlık gözetim sonuçları gerek görülmesi halinde aynı zamanda iş yeri dışından kaynaklanan ya da iş yerini etkileyebilecek yeni bir tehlike ortaya çıkmışsa e, muhakkak yenilenmesi gerekiyor. Şimdi büyük kaza önleme politikasının diğer bir adı da güvenlik raporu Arkadaşlar. Bunu büyük endüstriyel tesisler yapar. O yüzden bu e, tesisler muhakkak büyük kaza önleme politika belgesi veya güvenlik raporunu hazırlamaları gerekir. Ama şimdi bunu kim hazırlar? E, iş güvenliği uzmanı aklınıza geliyor değil mi? Hayır. İşveren tarafından hazırlanır diyor. Yani devletimiz hep e, bu yükümlülüğü işverene vermiş durumda. Aynı zamanda bakanlıkça bunlar incelendikten sonra e, faaliyete geçebiliyor. Şimdi e, ve de burada bir şey daha söyleyeyim. E, işte burada bahsedilen bir takım riskler varsa politika belgesinde bunları da risk değerlendirmesinde dikkate almamız gerekiyor. Şimdi birden fazla işverenin olması durumda risk değerlendirme çalışmaları nasıl yapılacak? Hemen onları söyleyelim. Bir kere aynı çalışma alanında birden fazla işverenin paylaşılması durumunda yürütülen işler de diğer işverenlerin yürüttüğü işler de göz önünde bulundurularak her birisi ayrı ayrı risk değerlendirme gerçekleştirmesi gerekiyor. Bu tür işverenler işte risk değerlendirme çalışmalarını koordinasyon içinde yürütecekler. Hatta birbirlerini ve çalışan temsilcilerini de tespit ettikleri riskler konusunda da bilgilendirecekler. Ama iş merkezleri olsun, iş anları, sanayi bölgeleri ya da sitelerde kim? İşte onların bir yönetimi var arkadaşlar. Yönetim. Yönetim tarafından yürütülür ve yönetim her türlü koordinasyonu yapar. Hatta bir takım <clears throat> iş yerlerine bir takım tehlike oluşturuyorsa bu konuda işverenleri uyarır. Yönetimin şöyle bir etkisi vardır. Bu uyarılara uymayan işverenleri bakanlığa bildirme yetkisi de vardır diyoruz. Aynı zamanda asıl ve alt işveren ilişkisi varsa e, risk değerlendirmeyi kim yapacak o zaman? Hemen söyleyelim. E, bir iş yerinde bir ya da daha fazla alt işveren varsa unutmayalım, her alt işveren arkadaşlar yürüttüğü işlerle ilgili olarak risk değerlendirme çalışmalarını yapar veya yaptırır. Peki alt işveren yapmış olduğu risk değerlendirme çalışmalarında mesela orada gürültüyü ölçülmesi gerekiyor ama işveren, asıl işveren ölçtürmüştür. Ha, ihtiyaç duyduğu bilgi ve belgeleri alt işverenin muhakkak asıl işveren sağlaması gerekiyor. Peki asıl işverenin alt işverenin denetleme yükümlülüğü var mı? Var arkadaşlar. Düzgün çalışıp çalışmadığını denetleme yükümlülüğü var. Hatta risk değerlendirme çalışmalarında denetler ve bu konudaki çalışmalarda koordine eder. Peki alt işverenin asıl işverene yapmış olduğu risk değerlendirmenin bir nüshasını verme zorunluluğu var mı? Var. Muhakkak asıl işverene bir nüshasını verir. Peki asıl işveren bunu ne yapacak? Asıl işveren de alt işverenin çalıştığı yerle kendi bütünü olarak, iş yerinin bütünü olarak e, bu risk analizini bütünleştirecek Ve risk kontrol tedbirlerinin uygulanıp uygulanmadığını izleyecek, denetleyecek ve uygunsuzlukların da giderilmesini sağlayacak diyoruz. Tabii çalışanların da bilgilendirmesi konusunda tuzak sorular hazırlanıyor şimdi. Buradan nasıl e, bir olumsuz soru çıkabilir ki? Hemen söyleyelim. Kimleri bilgilendirecek? Bir kere e, iş yerinde çalışanlar, çalışan temsilcileri ve başka iş yerinden çalışmak üzere gelen çalışanlar bilgilendirecek. Ama yetmiyor. Bunların işverenlerini de bilgilendirmeleri gerekiyor. Mesela bir fabrikaya asansör tamirine, bakımına gidiyor. İşte o asansör firmasının sahibini de bilgilendirmesi gerekiyor. Bakın, unutmayın, bu size ters gelebilir ama e, bizim yönetmeliğimiz öyle söylüyor. Dolayısıyla işte onlar konusunda da yine düzeltici ve önleyici tedbirler konusunda da bilgilendirmesi gerekiyor. Tekrar ediyorum, çalışanlar bilgilendirilecek, çalışan temsilcileri, başka iş yerinden gel- gelen çalışanlar yetmiyor, onların da işverenlerini de bilgilendirmek gerekiyor. Tamam. Aynı zamanda son olarak şunu da söyleyelim. Bakanlığımız diyor ki yönetmenimizde ben risk değerlendirme rehberleri yayınlarım diyor. Ee, onlara yol göstermek amacıyla, yardımcı olmak amacıyla yol e, yayınlarım diyor. İşte e, sektörlere göre meslek ve yapılan işlere özgü de risk değerlendirme uygulama rehberlerini de yayınlarım. Onlara kolaylık olması açısından diyor. Nitekim <clears throat> bundan sonraki e, videomda onu göreceksiniz. Acaba nedir bunlar? Linkini de vereceğim. E, bundan sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. E, iyi günler diliyorum. Ama unutmayın, videoyu beğenmeyi, abone değilseniz de abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.